Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber Garbage Hobo Prophecy oynuyoruz efendim. Aşağı tarafta Twitch chat'inin sizlere bol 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 selamları var. Kendisi bir dilencilik oyunu, bir dilenme oyunu aslında. Yani en azından açıklama kısmında yazan bu. Yani evsiz bir adam, işi yok, gücü yok, hiçbir şey yok. Onun başından geçen olayları görebileceğimiz bir oyun olarak yazmışlar açıklama kısmına Steam sayfasında. Bu arada oyun ücretsiz, isterseniz Steam'den siz de edinebilirsiniz. Sistem gereksinimlerini bilmiyorum ama yani ücretsiz olduğunu belirtelim. Aşağı tarafta Twitch chat'in sizlere bol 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 selamları var efendim. Eğer ki bu tarz ilginç, küçük, farklı, büyük, küçük, ücretli, ücretsiz oyunları izlemeyi etmeyi seviyorsanız ya da yeni çıkan oyunlardan haberdar olmak istiyorsanız eğer isterseniz videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir. Bir de aşağıda yorumlarda bizimle beraber buluşabilirsiniz. Şimdi öncelikle biricik Twitch chat'ine, ardından sizlere iyi seyirler diliyorum ve başlıyorum. Yeni oyun. Hiç evsiz kaldın mı? Yok. Hiç kalmadım. Kayıt dosyası gelene kadar oyna. Eğitim yok, birden fazla kayıt dosyası. Eğitim birden çok kayıt dosyası. Ben buna hayır diyorum. Hiç evsiz kalmadım. Hayır.
An ancient hobo prophecy had foretold about your arrival. The chosen one who will bring back peace and stability to the streets. But there's one problem. You don't remember who you are nor what your name is. You are also naked? What?
He? Hı. Ne bunlar? Ha. Yatacak yer. Karton kutudan bak, inşa et. Edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Edeyim. Tamam ettim. Ne? Ha, kendime mi? Kendime. Ha. Açlığım %71, hijyenim 66, sıcaklığım %97. Okey. Çantada neler var? Bunu üstüne giyebiliyor musun? Giy bakayım. Güzel. Atel. Hareketi önleyen bir alet, kırık kemikleri ya. Tamam, okey. Şimdilik böyle bir şeye ihtiyacım yok. Ha, peki. Tamam. Devam et abi.
Bu ne ya? Çöp istilası mı? Durun bekleyin. Yukarıdaki hiçbir şey göremiyorsunuz burada. Allah ne oluyor? Gece mi oldu? Dur. Kameramı şuraya almam daha iyi olacak galiba. Çünkü orada hiçbir şey yok. Direkt böyle başladık. Yeter kalk. Kalk. Bırak. Bırak. <laughs> Bırak bırak abisi bırak. Heh, bırak artık tamam bırak. Hı, bu ne? Ha okey, böyle yürüyebiliyorsun yani. Mahallede gezebiliyor musun? Ha? Niye tıklayamıyorum ben buna? Ha, dur dur dur. Sabah. Bu nedir? Bir daha tıkla. Ha, sadece müzik çalar. Dilenemiyor muyum ya? Çöp istilası neymiş bu? Ha. Çok güzel. Patates. Salatalık tohumu. Kadınsı bir tatmin unsuru mu? Ne? <laughs> Ne? Açlığım okey. Yetenekler. Ha, yetenek açabiliyorum. Güçlü tekme. Güçlü tekmeyi seçeyim. Burada var mı? Yok. Burada? Var mı? Tamam, bu seçili. Okey, tamam. Yani bunu seçebiliyorum direkt. Hı. Çözeceğiz bakalım. Ya ben dilenemiyorum şu an. Ne? Ne oldu? Kakam mı geldi benim? Kakam geldi. Allah. E nereden tuvalete gireceğiz abi biz? Sanki bir kakam geldi gibi. Başka hiçbir yere gidemiyor muyum buradan başka? Açmak için doğru aletlere sahip değilim. Tamam. Antrenman minderi. Sanki benim bir kakası geldi gibi sanki. Abi nereye yapabilirsin acaba? <laughs> Tepemde bir kaka işareti var da.
Gece oldu bak. Bak gece oldu bak. Şuraya gitsen. Şöyle ha. Şuraya gitsen. Şuraya gelsek. Oraya da yapamıyorsun. Çöpün oraya da yapamıyor. Tuvalet mi yapmamız lazım acaba onun için? Pişt. Gel bakayım şuraya. Oraya da gitmiyor. Gidiyor ama bir şey yapmıyor. Şimdi tamam. Tamam. Hocam okey de her şey. İşte problem şu. Neler yapabiliyorum ya? Train your character until he's tired. Okey tamam. Hayır çıkma. Uyumuyor da. Üf delireceğim. Hava sisli. Ben bir şey eksik yapıyorum herhalde. Acaba şunu mu bitirmemiz lazım ki? Deneyelim bakalım. Okey abi gel bakayım şuraya. Yap bakayım onu bir. Komple bir yap onu. Okey. Buraya bir şeyler inşa, buraya bir şeyler inşa, buraya bir şeyler inşa. Okey edelim o zaman. Basit yatak inşaat. Okey gayet güzel. Zamanla her şey zaman. Gel abi. Yürü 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 yürü. Heh, yat bakayım. Yat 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 yat. Tam rahatsız da ne yapayım ya? Kuş tüyü yatakta yapamam herhalde. Hı. İnşa edelim. Ama su yok değil mi? Suyu nereden bağlayacağız biz? He. Air water the shower'da. Hocam su nerede var ki? Ha al şunu. Nasıl alacaksın bunu? Al. Al! Fuck you! Fuck you! Take this. Yağmur mu bekleyeceğiz ki acaba? Ay kakası mı geldi? Gel gel. Git geri yat bakayım şuraya. Pişt. Hii, çok kakası geldi. Yağmur yağsa bari bu gece. Bari bu gece bir yağmur yağsa. Sürüklenmiyor yok. Hiçbir şey sürüklenmiyor bak. Acıktı acıktı.
Yemeklerini nereden görüyordum ben senin? Ha, şunu yiyebilir misin? Peki. Çöplükten toplamak için başka bir şey mi yapmak gerekiyor ki acaba? Aa, da yağmur yağıyor. Heh. Çok güzel. Çok güzel. Göndereyim. Tamam ama daha şey olmadı ki. Su daha dolmadı. Doldu mu yoksa? Hocam. Be. Tamam. Başka ne görevimiz var? Gönderdim. Gönderdim. Neyse iyice bir dolsun da o. Patatesi niye yemiyor oradaki? Ben bir şey yanlış mı yapıyorum ki? Bir daha bir aç. Çanta. Tamam. Çöplüğüm. Orada patates gözüküyor. Niye o patatesi almıyorsun? Şöyle yapsam peki sana. Bende bir aptallık mı var şu an? Oğlum açsana! Hayda! %21 dolmuş bu da. Git. Git yıkan. Sağ klik yapıyorum, öyle de olmuyor. Gönderdim. Ha, biz böyle yandık. Biz böyle yandık. Niye benim hiç kabiliyet puanım yok? Bir tane bile. Dilenemiyorum da. Hocam dilenemezsen benim dilenciliğimin ne alemi var? Evsizliğimin. Çift sağ tık yapsam öyle de olmuyor. Hı?
Bir de adamı shower'a gönderirsem cinnet geçireceğim. Bak. Bak. Tamam. Her şey tamam şu an. Ne? Ah! Ah! Ne? Ne oluyor? Lan! Hayda! Herif! Ims! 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 Ağzıma sıçıyor benim. Abi nasıl döveceğiz biz bunu? Lan çıplak bir herif geldi bizi Abi! Senin altına don mu yok? Hı? Senin altına neden don yok? Bunları asla alamıyorum ya, delireceğim. E'ye basıyorum, F'ye basıyorum, Q. Yani T. Hiçbirini alamıyorum. <laughs> Şu an her şey çok ilginç. Ah, o ne? Yağmur borusu. Çok iyi. Ha. Dur bakayım şimdi varoşlar. Çöp ev. Şu an çöp evdeyiz. Elektrik caddesi.
That fat belly brings me hope he serves decent hot dogs. But the look on his face makes me worried. What happened?
Ha. Ya biz gene dayak mı yiyeceğiz? Doğuş. Ims. Geri çık, geri çık. Ims. Geri çık. Ims. Vur. Bekle. Vur. Vur. Ims. Yeah! Yeah! İşte bu. Ims topla. Hepsini al. Hepsini al. Hepsini al. Ne? Ne demek sıkı sıkı? Oo, bayan. Aa!
Getiririm, onaylayarım. Nereden getirebilirim bebişim sana ben o çiçeği peki? Şunu da bir alayım da hepsini al. Bu kim? Onaylıyorum, onaylıyorum. Ne? Ay dayak yedik. Hayır hayır hayır, kabul etmiyorum. Üf, Allah kahretsin. Dayak yedik. Dayak, çok fena dayak yiyeceğim. Ay beni çok kötü dövecekler. Ece çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Aga buraya geri mi döndük? Tencereni inşa et. Okey. Tamam. Peki. Hazırda çorbam vardı. Ye bakayım onu. Ha, direkt yiyor üstüne basınca. Güzel. Hazırda olunca direkt hallediyor. Uyu. Uyuyacak zaten. Kendi kendisine. Şunu almayı niye çözemedik acaba? Kara hindiba. Ateşi de halletmemiz lazım, evet. Ha! Şimdi canım full değil mi? Kalk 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 kalk. Yürü. Yürü şuraya geri. Elektrik caddesine geri gidiyoruz. Yürü.
Wow, I can't believe how silent it is. For a moment, I could hear my own heartbeat.
Hayda. Tamam. Tatlım. Kara hindiba istiyor. 3 tane çiçek istiyor. Bu kim? Küçük bir öğün için neler yapmam ki? Onayla mı? Gazi kardeşine 50 kuruş veremez misin? Ha, veremem de. Ha, onu unut da sen. Sosisçi niye yok? Şunu onayla deyince ne oluyor? Ha, ticaret yapabiliyorsun. Onaylayınca ne oluyor? Benim hiç param yok ki. Benim hiç param yok. Ha, şimdi bu kızınkini getirmek lazım değil mi? Şehir merkezi, unutulmuş çöp, çöp nehri. Bu geri kalan yerlere zaten gidemiyoruz. Okey, tamam. Başka? Ya. Öf! Ha ben uyuyorum diye. Yo uyumuyorum da. Tamam, bol bol belli ki amino asit basacağız kendimize.
Boktan kum torbası mı? Bunu da inşa edemiyorum. Karton kutudan mata da gerek yok. Bu ne? Bu da yok. E bunları nasıl bulacağız peki biz hepsini? Hocam? Ya bir de savunma mı inşa edeceğiz biz peki hocam? Peki efendim. Bu ne? Kulübe. Daha güvenli bir yer yapabilirim. Saksı. Saksı. Ha gene kulübe. Bir şey söyleyeceğim. Ekibe farklı isimler katabiliyor muyum? Ya mesela işte bir şey söyleyeceğim. Kalk bir kalk. Kalk. Yürü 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 yürü. Koş koş koş. Koş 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 koş. Şimdi bunlara bir şey yapamıyor musun sen? Sen üşüdün mü? Ims. Lan! Ey! Karga. Hoştu. Ha. Sürekli olarak dövüş kasacağız. Ama sürekli. Öleceğim. Öleceğim. Hayır hayır hayır, gel gel gel. Yatağına git, yatağına. Kıyafet yok, bir şey yok. Ateşi ayarlayamıyoruz. Abla. Alo. Bu beni sarmaz. Bu kadar zor kasılan hiçbir oyun beni sarmaz, unutmayın ki. Ben oyunların kolay kasılmasını severim. Aynı zamanda dilencilik oyunu dilenemiyorum. Evsizsen benim dilenmem gerekmiyor mu? Oğlum dondun. Gel abi gel. Gel bakayım şu duşuna bir gir. Kendini bir temiz tut bakayım. Ya adam dondu. Adam vallahi dondu. Okey. Git de yıkan. Lan yıkan. Soğuk mu artık, ne yapalım yani? Allah'ım hala da kendi kendine nereye gidiyor ya Rabbim.
Ölecek. E dondun. Bir diğer çöplüğe bir gitsene. Belki oraya yeni bir yer gelmiştir. Gel bakayım. Gel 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 gel. Bunları bugün dövebilir misin peki sence? Bence bugün döversin sen bunları. Oo, onaylıyorum gel. Ha geç. Onaylıyorum dövüş. Kavga. İlk biz vuralım, ilk biz. Git vur. Ims, oğlum vursana. Lan vur. Vurmaz sonra bizi dövecek. Gerizekalı. Sen bir gerizekalısın. Ya görevimiz neymiş bu arada? Cadde bölgesini işgal eden serse. E tamam işte. Kurtulamıyoruz ki. Aptalı dövmeye götürüyorum gene dayak yiyor. Bir daha git canım. Canım bir daha gider misin canım? Şu herifi biraz daha dövemezsen ben seni döveceğim ellerimle. Ims. Vur oğlum. Vur oğlum. Çok iyi oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Bir daha vur oğlum. Gene odaya. Gene. Aptal. Ay. Game over mı? Evet çok sevgili YouTube. Ben bunu tek başıma yayın harici bir daha bir oynayacağım. Bir bakacağım yani. Biraz sinirlendim çünkü. Eğer beğendiyseniz oynamak isterseniz sağ pqueen sen beceremedin. Ben şimdi girerim. Kendimi bilmem ne level'ını alırım. Çatır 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 seviye atlarım diyorsanız eğer. Dediğim gibi oyun ücretsiz. İsterseniz gidip Steam'den satın alıp oynayabilirsiniz. Satın alıp diyorum. Ücretsiz şekilde indirip oynayabilirsiniz. Twitch'le beraber biz sizleri çok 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 öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.